Merhaba, ben Beyza Nur. İstiklal İlkokulu 2C sınıfı öğrencisiyim. Kitap okumayı ve resim yapmayı çok severim.
Merhaba, ben Fatma Nur. Rize İstiklal İlkokulu 2. sınıf öğrencisiyim. Kitap okumayı ve oyun oynamayı severim.
Merhaba, ben Hamza. Rize İstiklal İlkokulu 2. sınıf öğrencisiyim. Hayvanları çok seviyorum.
Merhaba, benim adım Esra. İstiklal İlköğretim Okulu 2C sınıfına gitmekteyim.
Merhaba, ben Emane. Ben İstiklal İlkokulu'nda okuyorum. Ben ders çalışmayı ve kitap okumayı çok seviyorum. Arkadaşlarımla oyun oynamayı çok seviyorum.
Ben Şenol Berk, İstiklal İlkokulu 2C sınıfında okuyorum. Öğretmenlerimi, arkadaşlarımı çok özledim.
Merhaba, benim adım Ecrin. Ben İstiklal İlkokulu 2C sınıfı öğrencisiyim. Benim en çok sevdiğim şeyler resim çizmek ve kitap okumak.
Merhaba, benim adım Hilal. Rize İstiklal İlkokulu'nda 2C sınıfında okuyorum. Arkadaşlarımla eğlenmeyi, oyun oynamayı çok seviyorum.
Ben Semih Taylan. Rize'de İstiklal İlkokulu'nda okuyorum. İkinci sınıf öğrencisiyim.
Ben Nurzade. Rize İstiklal İlköğretim Okulu 2. sınıfta okuyorum. Köyde arkadaşlarımla oynamayı çok seviyorum.
Merhaba, ben Enhar. İstiklal İlkokulu'ndayım. 2C sınıfındayım. En sevdiğim şey futbol oynamak.
Merhaba, benim adım Belinay. İstiklal İlkokulu'nda 2C sınıfında okuyorum. Kardeşimle oynamayı çok seviyorum.
Merhaba, ben Efecan. Rize İstiklal İlkokulu 2. sınıf öğrencisiyim. Müzik dinlemeyi çok seviyorum.
Merhaba, benim adım Feyza. Rize'de yaşıyorum. 8 yaşındayım. 2. sınıfa gidiyorum. Okulumun adı İstiklal İlkokulu.
Merhaba, ben Ta Muhammed. İstiklal İlk Öğretim'de 2. sınıf öğrencisiyim. Arkadaşlarımla ders yapmayı, oyun oynamayı seviyorum.